Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine bir ücretsiz whitelist videosu ile karşınızdayız. Para Havadis olarak biliyorsunuz YouTube kanalımızda ücretsiz whitelist ve airdropları, ön satışları ve I D O'ları düzenli bir şekilde paylaşıyoruz. Ücretsiz whitelistler, ön satışlar ve I D O'lar süre sınırlı olduğundan dolayı kanalımıza abone olmanız, abone olurken de tüm bildirimleri aç seçeneğini işaretlemeniz önemli. Bazısı saatler kala yayınlanıyor, bazısı da birkaç gün kala yayınlandığı için bu avantajlı durumları kaçırmamanız gerekiyor. Mesela bu proje kırk iki saat sonra whitelist başvurusu bitecekmiş. Bazı arkadaşlar abone olunca bildirimler gelmemelerinden şikayet ettiğinden dolayı abone olduktan sonra tüm bildirimleri açmanız önemli sevgili dostlar. Yine aynı paylaşımları Para Havadis adlı Telegram grubumuz var. Bu Telegram grubumuzda da üye olarak e, yine grafikler, sorduğun sorulara cevaplar veriyoruz, grafikleri paylaşıyoruz. Yine ön satışları ve kripto para dünyası ile ilgili gelişmeleri paylaşıyoruz. Sosyal medya hesaplarımız videonun altında mevcut. Oradan dahil olursanız e, fırsatları kaçırmazsınız sevgili dostlar. Videonun başında ve sonunda yer alan uyarılara dikkat almanızı rica ediyoruz. Yeni projeler yüksek risk içerir. O yüzden yatırım yaparken, alırken, satarken ve kazanırken yalnız olduğunuzu unutmamanız gerekir sevgili dostlar. Bu uyarı da yaptıktan sonra hemen projemize geçelim. Projemiz ismi CheersLand. Bir Play to Earn projesi. Ee, bir Play to Earn projesi sevgili dostlar. Şöyle yan taraftan açalım onu bir. Evet, şöyle bir e, dediğimiz gibi bir Play to Earn projesi. Buradan e, MetaMask cüzdanımız ile bağlanırsak bir bakalım. Gördüğünüz gibi burada farklı oyunlar var. Hangisini istiyorsanız ona göre confirm dediğimizde your meta name'i soruyor. İsmimizi soruyor. İsmimizi yazalım. Evet. Almadı. Para Havadis yazalım canım. Ne olacak? Bağlanmak için belli bir ücret istiyor. O ücreti öderseniz de bağlanacak sevgili dostlar. Yani oyunu e, denemek istiyorsanız bu şu kadarlık bir B N B komisyonu kesecek sizden. Onu isterseniz ne yapabilirsiniz? Bağlanabilirsiniz. Yani böyle bir şey olduğunu unutmayalım. Şöyle kapatalım. E, tekrar connect diyelim bakalım. E, şöyle tekrar enterlarsak. Öbürkünde istiyorum herhangi bir ödeme. E, istemiyor herhalde. Bir dakika. Şuna bir bakayım. Şu öbürkünde ödeme istiyorum mu? Ee, geçen de bir proje anlatmıştım hatırlarsanız. O projede de zaten ee, Orada da e, ne olmuştu? Orada da oyuna başlamak için hatırlarsanız N F T kartı almanız gerekiyordu. Yani Play to Play to Earn projelerin bazıları, tekrar bakalım MetaMask. Evet, tekrar buradan istiyor. Yani size kalmış. Oyun denemek istiyorsanız buradan dediğim gibi MetaMask cüzdanınızdan ne yapabilirsiniz? Oyunu deneyebilirsiniz. Evet. Şimdi gelelim öncelikle e, oyunu bir tanıtalım. E, çoklu oyun seçeneği var. Game, GameFi üzerinden Launchpad'lere katılma özelliği var. Çeşitli oyunların e, altyapısını sağlayacak bu proje. Burada N F T marketi var. İşte oyunlarla ilgili N F T'ler alıp satabiliyorsunuz. Ee, burada demin gösterdiğimiz gibi şöyle geldiğimizde e, oyunlara herhangi bir puanlar verebiliyorsunuz. E, stake yapabiliyorsunuz. Coin'in işte B N B, A X S, U S D gibi bir stake ekranı var. Buradan da stake yapabiliyorsunuz. Yine farm yapabiliyorsunuz. Farm bilmeyen arkadaşlar e, kanalın altında linkini bırakıyorum. Oradan da farmlara katılabilirler. Evet, proje belli platformlarda ön satışlara çıkacak. Buradaki çıkacağı ön satışların tarihleri ve saatleri e, burada mevcut. E, buradan takip edebilirsiniz. Linklerin hepsinden aşağıya bırakacağım. O linklerin hepsinden e, ne yapabilirsiniz? Hepsine e, ön satışlarına katılabilirsiniz. Veya e, farklı e, etkinlikler varsa onları da ne yapabilirsiniz? Kontrol edebilirsiniz sevgili dostlar. Ee, şöyle bir e, sosyal medya hesabında bir tanıtım videosu var mı diye baktım. Bulamadım gerçi. Dediğim gibi yeni yeni projeler biraz bu konuda maalesef eksik oluyor. Şöyle iki bin yirmi birin e, üçüncü çeyreğine bakalım. Staking hizmeti açacakmış. İlk klasik oyunu piyasaya çıkacakmış. White paper ıvır zıvır. Yani bu senenin sonunda artık tamamen kullanıma e, yer alacakmış. Burada da sosyal medya hesapları var. Mesela Twitter adresi var. Twitter adresine bakalım. Twitter adresinde de yaklaşık olarak altmış iki bin takipçisi var. Ee, şu formları beraber dolduracağız zaten. Videonun altına linki bırakacağım size. Onunla ilgili detaylı bilgileri de ne yapabilirsiniz, alabilirsiniz. Dokümantiz kısmında da oyunla ilgili, e, Metaverse projesiyle ilgili e, dokümantasyonlara ulaşabilirsiniz. Videoyu fazla uzatmadan hemen PlayPad ve Beanstar üzerinde yapılacak ücretsiz token dağıtımı ile ilgili e, bilgi formu nasıl dolduracağımızı anlatacağız. Ayrıca e, bu videodan sonra birkaç gün içinde de PlayPad'in üzerinden ön satışlara nasıl katılırız, onunla ilgili de videoyu çekeceğim sevgili dostlar. Onu da YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. Şu anlık sadece form dolduracağımızdan dolayı ekstra bir e, işlem yapmamıza gerek yok. İşte ismimizi yazıyoruz, mail adresimizi yazıyoruz, Discord hesabımız ve Twitter adresimiz lazım sevgili dostlar. Save diyoruz. Şöyle öncelikle ne doğrulaması yapıyor? E, robot olup olmadığımızın doğrulamasını yapıyor sevgili dostlar. Evet.
Continue diyelim. Twitter adresimizi takip et. İşte Telegram grubuna dahil ol. Biliyorsunuz bunlar zaten standart prosedür. Ee, bunları zaten whitelist tweetini like the whitelist tweet diyor. Bu tweet'i beğenelim diyor. Beğendik o tweet'i. Pardon, çok özür dilerim. Şöyle beğendik. Evet. Bunu da continue dedik. Adresi retweet diyor. Ee, adresi retweet yapacağız. Tamam. Şunu da şöyle retweet yapalım. Bunu da retweet dedik. Continue dediğimizde yeni görevler var. Bu görevleri e, şurada wallet adres bizim için önemli. Wallet adres için de bir MetaMask cüzdanına ihtiyacınız var. MetaMask cüzdanınız yok ise videonun altında hemen linkini bırakıyorum. MetaMask şu adresi kopyalıyoruz. MetaMask cüzdan nedir? Ee, nasıl e, kurulur? E, böyle benim işaretlediğim gibi nasıl e, kısa yol atınır, atanır? Onların hepsini e, şey yapabilirsiniz. O videoda seyredebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, şurada username'imizi soruyor. Username'imiz bizim Para Havadis. Continue diyoruz. Yine diğer e, Telegram adreslerine katılıyoruz. Sonuçları duyuru şeklinde, evet. Sonuçları duyuru şeklinde yayınlayacaklar arkadaşlar. E, demin dahil olduğumuz e, ofisel, yani e, ne diyeyim, e, ofisel mi diyoruz ona? Resmi, resmi Twitter ve Telegram adreslerinden ne yapıyorlar? E, yayınlıyorlar duyuru şeklinde. O duyurunun altında da sizin ne yapmanız gerektiğini, yani hangi isminiz eğer çıktıysa ne yapmanız gerektiğini o duyurunun altında ne yapıyorlar? Yayınlıyorlar. Burada dikkat etmeniz gereken şey Telegram'da, özellikle Telegram'dan ve Twitter'dan size asla özel, özel mesaj şeklinde kazandığınız diye atmazlar sevgili dostlar. Onların yazanların yüzde doksan dokuz nokta dokuzu sahtekardır. Ee, sahtekardır. O yüzden dediğim gibi özel mesaj da yollayıp da sağdan soldan tıklayan birileri varsa onlara kanmayın. Onlar, onlara inanmayın sevgili dostlar. Sonuçta dediğim gibi Telegram ve Twitter adresinin şuradaki paylaştığınız resmi adresler üzerinden e, duyuru şeklinde yapacaklar. O duyuru şeklinde de ne yapacaklar? E, o duyurunun altında da e, hangi işlemleri yapmanız gerektiğini söyleyecekler. Kazananlar da şu girdiğin cüzdan numaraları var ya, o cüzdan numaraları e, o cüzdan numaraları üzerinden şey yapıyorlar. E, kazandınız diyorlar. Hani o şu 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 cüzdan numaraları kazandı diyor. Onlara göre siz de şey yapabilirsiniz. Evet. Yine B I P yirmi adresi istiyor. Yine bir MetaMask cüzdanına ihtiyacımız var. E, demin gösterdiğim gibi MetaMask'tan kopyalayacaksınız.
Evet, şöyle yapıştırdım. Ee, şöyle save dedim. Evet, yine standart form dolduruyoruz sevgili dostlar. Ee, bu ücretsiz whitelistler. Şimdi bu, bu, bu doldurduğumuz iki formda hem ücretsiz whitelist, yani ücretsiz e, çekiliş sonucunda size token çıkabilir veya e, ön satış fiyatından alma şansı çıkabilir. E, iki formda da e, bunlar mevcut. Yani e, örnek vereyim. Siz sadece ücretsiz whitelist için, hani ücretsiz token almak için de formu doldurmuş olabilirsiniz. Veya e, piyasa satış fiyatının altından ön satışla e, ön satışta coin'i almak için de boş başvuru formunu doldurabilirsiniz. E, tercih sizin. E, videonun başında söylediğim gibi e, ön satışlarını biliyorsunuz zaten risk içerdiğini falan söylememe gerek yok artık. Artık her videoda söylüyorum sevgili dostlar. E, burada e, benim sol ekranımda açılıyor. Telegram gruplarına dahil oluyoruz. İşte burada e, aha, olmadı. Bir dakika. Evet, sayfa kapandı. Bir daha açtım şimdi. E, burada işte kanalları beğen, onları beğen. Bunlar basit sosyal medya görevleri arkadaşlar. Kısaca böyle. Formları dolduruyoruz. Formları doldurduktan sonra e, projenin e, bu Cheers'ın e, sosyal medya hesaplarını takip ediyoruz. Orada dediğim gibi duyuru şeklinde yayınlayacaklar. E, sakın ha sakın Twitter'dan, şey Telegram'da, özellikle Telegram'dan yazıyorlar. İşte kazandınız şu adrese tıklayın gibi yerlere yönlendiriyorlar. Orada cüzdanınızı bağlamanızı falan istiyorlar. Bunlar hep sahtekar arkadaşlar. Resmi sosyal medya hesaplarından açıklama şeklinde yapacaklar kazananları. Tekrar hatırlatıyorum. Orada e, genellikle bir tablo, Excel tablosu halinde paylaşıyorlar. Şu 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 cüzdanlar kazanmıştır diye. Kazanan cüzdanlar da şu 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 işlemleri yapmaları gerekiyor diye yap- yapacaklar zaten. E zaten e, anlattık ya Binstar üzerinden ya da Trustpad üzerinden yapacaklar büyük ihtimal. O adreslerini de, ofisiyel adreslerini ben yine aşağıya bırakacağım. Onları kontrol edebilirsiniz. Yalan yanlış adreslere tıklayıp e, paralarınızdan olmayın. Videonun başında ve sonunda yer alan e, uyarılara dikkat alın sevgili dostlar. Aklınıza takılan bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz veya Telegram grubumuzdan sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.